Herkese selam arkadaşlar. Bugün annemle birlikte gördüğünüz gibi Color Reels açıyoruz ama bu değişik bir Color Reels. Bende bir sürü serisi var. Mesela bir tane çocuğu var. İki tane de büyük abla gibi biri var. Barbie modundan siz de alabilirsiniz. Parasını ben söyleyeyim şimdilik. 150 lira, aslında 149 lira ama 90 var ve ben 150 lira diyorum. Neyse, hemen Barbie'mizi açmakla başlayabiliriz. Yüzümü çekme. <laughs> Merhaba de anneciğim, sen de istersen.
Merhaba arkadaşlar, ben de eşlik ediyorum.
Cüri. Cüci. Cüci.
Hı hı.
Ay, ben bunu bir saat daha önce açarım. Makas nerede makas? Hı. Şuradan. Ay bir dakika, şöyle mi açsam acaba? Ay. Bir dakika, şuradan keseceğim artık. Başka yapabileceğim hiçbir şey yok. Ay makas. Makas.
Ver bana, ben şey yapayım.
Makasım kırıldı. <laughs> Bu makas zaten mi kırıktı?
Sen bunu böyle tut. Ben açayım.
Annem açsın arkadaşlar.
Evet, ben açayım arkadaşlar. Böyle bir pehlivan edasıyla.
Evet, annem açıyor. Ben elim yüzümü göstermiyorum şu an. Tişörtüm çıkıyor anneciğim.
Evet arkadaşlar, bu bir.
Hemen onları açma.
Peki.
Onlar en sona kalsın. Şimdi sen yine alabilirsin kamerayı. Bir de arkadaşlar şu karşıda da benim bir tane daha bebeğim var.
Bu nereye gitti ayol?
Karanlık çekiyor. Karanlık.
<laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar.
Ha.
Tamam.
Şimdi hemen açıyorum.
Hı hı.
Buradan kolayca açıyoruz. Yeah. Bakın böyle kaplı. Arkadaşlar biz videoyu durduracağız. Ve ondan sonra da bir su kabı hazırlayacağız. Bebeği içine koyacağız. Bebek ortaya tamamen çıktığında da size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın size dokusunu göstereceğim. Nasılmış bir dokusu. Sert mi, birazcık ince mi? Merak ediyorum. Şöyle kapağı da açmaya çalışıyorum. Yoğurt kapağı gibi. Evet, aldık arkadaşlar. Şimdi böyle açıyorum. Burada zaten galiba serileri var. Nerede neler çıkacağını mı gösteriyor burada. Bunlardan biri çıkmadı galiba. Bebeği keseceğim tabii. Makasımla, kırık makasımla. Nasıl kırılır bu? Bir de simli simli en sevdiğim makas.
Bakın arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Şu an gerçekten hastayım değil mi anne?
Evet. Tamam, gerisini parmağınla sok.
Ondan bir like'ınızı almayı düşünüyorum. Hep videolarımı zaten 10 like bile görmedim galiba ben hiç videomda. Yoksa gördüm mü? Şöyle açmayı deneyeceğim. Evet. Oldu bakalım, oldu mu? Şuradan keseyim ya da. Bakın arkadaşlar şimdi. Ya sen benim yüzüme mi çekiyorsun?
Hayır, yüzünü çekmiyorum. Niye sinirleniyorsun?
<laughs> Ya sinirlenmiyorum ya. Yüzümü çekme.
Sen tut, ben onu parçalayayım sana.
Heh tamam, parçala. Sakın bebeği de parçalama ha. Sinirlerim bas. Parçala anneciğim, parçala parçala parçala.
Hı.
Ay. Bunun saçları ne böyle? Neyse şimdi biz videomuzu durduruyoruz değil mi?
Hı?
Evet arkadaşlar şimdi videoyu çalıştırdık. Geç bakayım yanıma. Oradan çek.
Hayır, niye kaldı?
Çek. Ya böyle yap ya. Böyle annem de kameramanlığı bilmiyor ki. Ay halım gözüküyor. Yatacağım gözüküyor. Koydum. Koyamıyorum galiba. <laughs> Koydum arkadaş. Ay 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 elim par.
<laughs>
Böyle yapacağım.
Tamam, sen öyle tut. Bakın arkadaşlar, rengi açılıyor mu?
Hayır açılmıyor şu an.
Niye açılmıyor bu?
Açılır birazdan. Saçı açılıyor galiba.
Ha. Ay evet, sarıymış bu. Bence bunu banyoda küvete sokup yapalım.
Yok ya, uzun sürer öyle. Bakın arkadaşlar şu an kahverengiymiş.
Esmer bebek mi çıktı?
Gel bakayım. Evet. Arkadaşlar annemin telefonu çalıyor. Çok üzgünüz. Bak üstü de açıldı. Çok güzel. Açacak mısın telefonu?
Yok, çalsın.
Ay şunun tipine bir bakmak istiyorum ben. Ay bu ne? Tipi tip çıktı bize. Ellerim hepsi oldu ya.
Yıkarız.
Sonra da orada kutular var arkadaşlar. Onları açacağız.
Evet, buradaki kutuları da arkadaşlar bir sonraki videoda açacağız.
Bunun saçı beyaz mı? Hayır ya.
O zaman arkadaşlar biz bunu bir halledelim. Son halini ikinci videoda gösteririz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Sen kapa. Siyah şeyden.
Kapanışı ben yapıyorum buradan.
Evet.